Seda Sayan gibi geliş yapayım ya. Günaydınlar. Herkese günaydın. Düğünümüzün üçüncü,
sekiz bin beş yüz doksan dokuzuncu gününde.
üçüncü ve son günü. Bugün gelin almamız var.
Üçüncü değil, dördüncü.
Dördüncü müydü? Ha, evet, dördüncü ve son günü, evet.
Perşembe şey salı.
Gerçekten yataktan böyle kazıyarak falan çıktık yani. <laughs> Bugün artık son. Şaba masası devam ediyor. Bugün öğlene kadar yine devam edecek. Öğlen işte namazdan sonra ya da yemekten sonra büyük ihtimalle gidip gelinimizi evinden alıp ve düğünümüzü tamamlamış, bitirmiş olacağız. Instagram'dan inanılmaz mesajlar geliyor gerçekten. <laughs> Kimseye dönüş yapamıyorum, kimseye, kimseye cevap veremiyorum ama bizim kadar eğlenen çok kişi var ve herkes merakla YouTube videolarını bekliyor. Ne çektiğimi bilmiyorum ama umarım güzel bir şeyler ortaya çıkar, siz de keyifle izlersiniz. Bu fazla oldu. Elbisem de leoparlı ya. O yüzden bunu takayım. Kirpiklerim var ya, gözlüğüme değiyor. Filtreli gibi görünüyorum. O gözlüğüme değdiği için çok rahat edemiyorum. Evet, Oğuzcum para çekerken biraz sohbet edelim. Düğün nasıl geçiyor? Çok güzel geçiyor. <laughs> Yorucu ama çok güzel geçiyor gerçekten. Yemin ediyorum size, akşam yattım. Yani artık saat üç falandı yattım. Kafamın içinde hala davullar çalıyor. Güm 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 zurna çalıyor sanki böyle. Arabaya bindik. Dün akşam düğünden sonra eve dönüyoruz. Oğuz radyonun sesini kısıyor. Diyor ki sanki hala diyor davul çalıyor diyorsun. Böyle kalırsak ne olacak diyor. Dedim böyle kalsa kalsa davulcular kalırdı yani. O kadar alışkınlar ki bu sese. Adamlar asla yorulmak bilmiyor. Asla durdurak bilmiyor. Yağmur çamur bilmiyorlar resmen hiç. Bir de işlerini çok iyi yapıyorlar. Hele şey, davulcularımızın başı, adını unuttum abimiz. İşini severek yapıyor ya, resmen aşkla yapıyor. Görseniz hiç mi yorulmazlar, hiç mi durmazlar? Ama alışkınlar. Buranın zaten aptalları meşhurdur. Evet, Oğuzcum geliyor. Biz de eve doğru geçiyoruz. Bakayım bugün size neler çekeceğim. Açayım mı meyve suyunu? İçecek mi? Üçüncü gün düğün yemeğimiz pişiyor. Günaydın, günaydın. <laughs>
Yemeği açın beni de çek.
Kaynana giyemedi bir leopar, sen giydin gene.
Vereyim anne istersen. <laughs> Oo, kuru mu?
Maşallah ben
Evet canım.
Ellerinize sağlık. O ne?
O da tavuğumuz pişiyor.
Tavuk ve kuru.
Evet.
Bakın. Ellerinize sağlık. Şabalamalar başladı. Misafirler geliyor. Benim oğluşum evde uyuyor. Uyanamadı. Bak dur, öyle değil. Dur. Bastır. Bastır. Heh. Heh, şimdi iç.
Bu teyzem zurnacıdan bir istekte bulundu. Bir şey çığır da öyle git dedi. <laughs> Çok tatlıydı. Zurnacı abi de sağ olsun kırmadı. İki parça falan orada çaldı. Türkü çaldı herhalde. Çok da bilmiyorum ama size de çekmiştim. Sonra onlara bahşiş verdi. Dinlerken de çok duygulandı ve çok ciddi bir şekilde dinledi.
Bizlik bir şey yok. Bana ne bak?
O oynayacak zaten.
Oğlum o o ip yola düştü, havası çalırsa ne olacak?
Bana ne? Oyna işte sen de. Ha ben o bak şöyle oyna şöyle.
Yok.
E, Mustafa şansını
He.
O zaman şeyi çalsın.
artık oynayacaksın.
Kral tahtında.
O ne lan?
Ulan bu ne diyor ya?
<laughs> O ne oğlum, hayırdır?
O yeni çıktı, bilmiyor musun?
Kocam da kocamı çal oyna.
Daha tom demiyor daha tom demedi de.
Hadi bir dom de de bırak hadi tamam.
Yok olmaz.
Yok biz vuramaz sen vuracaksın.
Tamam sen bir dom de. Tamam. Tamam.
Olmaz kameralar çekiyor sen oynayacaksın. Öyle diyor teyzem ben de.
Buna, buna oynayacaksın.
Heh.
Heh, tamam.
Ben.
Yalnız işte bak ben ne diyorum. Bu, bu dom dom ip yola düştü havası. Kusura bakma.
Tamam işte.
Yok o kocam da kocam diyor.
Hadi bir çalsın mı diye.
Çal bakayım Fatma. Kocam da kocam diyor.
Hadi baba.
Yok sen oynayacaksın.
Pazar sabahı şaba masasına artık en yakınlar oturuyor. İşte teyzelerimiz, dayılarımız, e, onlar oturdu. Az önce Fatma anneye davul çaldıran teyzemizdi. Burada dayımız oturdu. Biraz sonra diğer bir dayımız oturacak. Hatta kahveyi eşinin yapmasını istiyor. Ee, bize oynattılar vesaire. Genelde en yakınlar oturdu.
Kahveyi yengem yapıp getirecekmiş. Kahveyi yengem, yengem yapacakmış. Hanımı yapıp getirecek. Kahveyi sen yapıp getirecekmişsin. Güzel bol köpüklü olsun.
Yengemizin ellerinden kahvesini aldı dayımız. Sonra burada kızlar bize oynattı vesaire. Şimdi biz bugün normalde şaba masasına oturacaktık ama oturmadık. Bilin bakalım neden? Yani damadın işte yengesi, abisi olarak işte Oğuz'la, Emine'lerle falan hep beraber oturmayı planlamıştık. Ama davulcuların başı Volkan abimiz bize dedi ki sizi on binden aşağıya Kaldırmayacağım masadan dedi. Yani kendine bahşiş olarak. Öyle olunca biz de vazgeçtik dedik. on bini biz Aykut'a veririz. Neden sana bahşiş verelim? Yok dedi, mümkün değil, sizi kaldırmayacağım dedi. O yüzden bizim şaba masası yalan oldu.
Ablası, başka? Annesi, bir de ablalası.
Hadi gelin bari.
Hadi arkadaşlar siz tanıyalım.
Emoş.
Burada da yine halalarımız, e, eniştelerimiz, kuzenler vesaire masaya oturdu. Dediğim gibi bugün pazar sabahı sakin, genelde en yakın akrabalar masada.
Yani at abla işte canı sağ olsun. Maaşlara zam geldi, bize de zam geldi. Hemşire maaşları.
Neyse. Yansımadı daha ocakta. Bundan sonraki sağlık hizmetleriniz ablanız.
Musa hem bize öğretiyor kardeş alman vermen diyor. Milletin üstüne salıyor sonra da
Ne? Ne güzel olmuş.
Oğlum onu gergin yetiştiriyor.
Yemekler yenecek şimdi ve yemekten sonra gelin almaya gideceğiz ve gelin alma ekibi tamamlanıyor. Oğuz biliyorsunuz ki motorcu ve onun motorcu arkadaşları motorcu tayfada toplanıyor yavaş yavaş.
Bu bugünün tamam.
Hadi bakalım hadi.
Erdi nerede Erdi?
Vallahi o motorların orada.
Gelinimizi almaya gidiyoruz. Hazırız. Hadi bakalım.
Haydi basmaya gelmez.
Atalım atalım. Oğlumla gelinimin şerefine.
Gelinimizi aldık gidiyoruz. O da şöyle.
Evli mutlu çocuklu.
İki ev arası çok mesafe yoktu Allah'tan. Dönüşte tam eve yaklaşmışken gelin arabasının önünü kestiler burada. Herkes kendi derdinde burada. Az önce Fatma anne havaya şeker, buğday, darı karışımı bir şeyler attı. Mustafa da yerdeki şekerleri toplayıp cebine dolduruyor.
Tamam, ben bunların analarına ömrümü verdim. Daha ne vereyim? Üç tane çocuk verdim.
Bizim vekilimiz büyük gelinimiz.
Aha bir de gelin. Büyük gelinimiz indirmeliğini verecek.
Büyük gelinim vekilim.
Nerede?
Burada.
Bu iş sende.
Musa'cığım senden bir yazılım hediye, benden de beş yıkama hediye. Verdim verdim. Seramik cilalı verdim.
Vur. Hadi.
Çal.
Vur.
Davulcularımız yine gider ayak damadı, damadın abisini, işte kayınbabamı, herkesi sıkıştırmaya çalıştı. Son kez fırsat bulmuşken, hatta burada Oğuz'u sıkıştırdıktan sonra baktılar Oğuz'dan yüz bulamıyorlar, Mustafa Ali'ye döndüler. Mustafa Ali biraz korktu, çekindi. Ben müdahale etmek zorunda kaldım. Aslında olanı biteni biliyor. Defalarca konuştuk, anlattık ama düğün boyunca ne kimseye yanaştı, ne kimseye yüz vermedi. Huy olarak tamamen çok zıt ve ters bu tarz şeylere düğün, seyran, bayram sevmiyor hiç çocuk.
Çekiyorum abla.
Oğuzhan bence vermedi.
Halktan utanarak da.
Kaç defa çaba yaptım.
Kaç defa yaptım abla?
Hayır bu.
He.
Ver geri.
Tamam o abi.
Oğlanın abisinden.
Tost mu? Lan tost elli lira lan.
Bir de Uğur'un oradan yabancıya da
Bir kere otur, bir kere otur.
Aa Mustafa Ali.
Halam Elif Elif.
Elif yenge.
Ben yarın bir gün her gün evine geleceğim.
Osman Aras. Osman Aras hadi Elif yengenin.
Hadi.
Asla şey yapmaması, yüz vermemesi.
Otur aşağı.
Bak bir.
Poz ver. Ayağını kolunu kırma. Osman Aras gülümse. <laughs> Tamam.
Ya diyorum hiç kız yok mu? Bunların hepsi erkek. Şöyle yanına otur kız de.
Bekar olanlar el kaldırsın. Kız çocuğu geldi. Hazır mısınız? Ne güzel gıcırdıyor.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kaldığımız yerden düğünlere gitmeye devam
Gelin almamız bitti. Gelinimiz kuaföre gitti. Oradan dış çekime gidecekler. Biz de kapıda oturuyorduk. Sonra dediler ki hadi biz de gidelim. <laughs> Hadi biz de gidelim.
Gidip biz de görelim birazcık.
Mehmetciğim bizi götürüyor şimdi.
Aslan
Gezdirerek götürecek. Işığı yakaladık neyse ki. Çekimdeler.
Çok iyi ya. Abla versene.
Böyle güzel ormanlıklı, yeşillikli bir yere geldik. İnanılmaz başım ağrıyor ama çok şükür kazasız belasız bitirdik.
Vlog mu abla? Diksiniz kuzen. Vücut dik. Arayı biraz kapat, bakışlar bende.
Diksin kuzen.
Getir geri bir daha
Söz verdim gitmeyeceğim.
Kovaladıkça kaçar.
He.
Ateş böceği misin?
Söz verdim. Gitmeyeceğim seni.
Görürsün baban arkadan geliyor.
Aynen.
Elif borçlar geliyor Elif.
Biraz da bu tarafa koş.
Elif borçlar geliyor.
Düşün ki
Elif borçlar geliyor.
Şu an şu deniz gibi. Şu an bu deniz boşlar, bu, bu kum benim.
sen daha büyükmüşsün o zaman.
Cebelleşiyorum.
Altın Aykutlarım.
Lan oğlum bize
Pardon.
yoruldu.
Abla hayır.
Hayırdır lan dayı diyeceksin.
Ayağına bak hele yeni aldığım ayakkabı.
Dayı diyeceğim bize.
Çok güzel görünüyor ışık, baksana.
Hmm, aynen.
Birinci kulvardan Aykut kaptırdı.
onuncu yıl çekimi yap.
Evet, düğünümüzün, dört gün süren düğünümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Kazasız belasız çok şükür ki bitti. Videoları sabırla beklediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Birçok kişi benim gibi ilk defa şahit olmuş. Yani bu benim ikinci şahit oluşum, anlatmıştım size. Ben de sonuçta İstanbul'dan evlenip geldim ve aslen Karadenizliyim. Karadeniz'imizde bizim kemençemiz var, tulumumuz var. Onları da çok seviyorum ama bu yörenin davulu zurnası da aşırı hoşuma gitti. Ben sonradan görüp öğrendiğim için sizinle de paylaşmak istedim. Ve paylaştığım zaman da ülkemizin dört bir yanında inanılmaz adetler varmış. Çok farklı şeyler varmış. Ben de öğrenmiş oldum yazdıklarınızdan. Birçok kişi de benim gibi, birçoğunuz gibi ilk defa görmüş bunları. Garipseyen oldu üç beş kişi ama dediğim gibi ülkemizin dört bir yanında inanılmaz güzel farklılıklar var, güzel adetler, gelenekler var. Ve bunlar gerçekten işin içinde olunca çok eğlenceli. Sizinle bunları paylaşabildiğim için kendimi şanslı hissediyorum. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda artık düğünden sonraki rutin hayatımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bay bay.
Haftanın sonu anlamında hafta sonu yani.
Abi bir eksiğiniz isteğiniz var mı?
Sağ ol dayı, teşekkür ederim.
Abi sağ olasın.
Teşekkürler. Artık günün sonu, düğünün sonu, haftanın sonu, her şeyin sonu.
Haftanın sonu.
Damat beyimiz bizi yemeğe getirdi.
Aykut'un da sonu.
Yiyin ha yiyin. Yiyin ha.
Erdeciğim, Mehmetciğim ve Elifciğim. Hadi bakalım yiyin. Ondan sonra siz tatile, biz eve temizliğe, <laughs> işlere.
Biz sabah işe gidiyoruz.
He, siz işe, biz temizliğe. Afiyet olsun.